Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Geçelim videomuza. 5 yıl sonrasına gidilen dizide Eda ve Serkan'ın bu 5 yıllık sürenin her gününü ayrı geçirdiği ve çiftin aynı zamanda bir de kızlarının olduğu yayınlanan fragmanda görülünce herkes oldukça heyecanlanmıştı. Senaryosunun köklü değişiklikleri yapılan dizide bu ve bunun gibi birçok ters köşe yapılması bekleniyor. Sadece birkaç saniyelik fragmanla birlikte izleyen izlemeyen herkes hayran bırakmaya başaran dizi Haziran'da ekranlara gelecektir. Yeni bölümleriyle birlikte reytingler alt üst edecek gibi duruyor arkadaşlar. Diziye katılan isim de belli oldu. Herkes artacak ve seyircileri çıldıracak ismin Maya Paşol olduğu iddia edilse de değil. Paşol zaten diziye katılmış. O isim farklı bir isim arkadaşlar. Benden bu kadar. Videolarımı sona kadar izlerseniz o isim kim olduğunu bilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.